iki bin on iki yılından beri bölgedeyiz. Cerablus, Çobanbeyli gibi Türkmen bölgelerinin tamamında biz çok uzun zamandan beri faaliyet yürütüyoruz. Fakat e, bu bölge Cerablus e, yaklaşık iki yıldır DAEŞ tarafından işgal edilmişti. E, bu işgal gerçekleşince e, seksen doksan bin lira yaklaşan nüfusu on sekiz bin lira kadar düştü. İnsanlar oradan göç ettiler, kaç, kaçtılar, Türkiye'ye doğru sığındılar. Zaten hemen Türkiye'nin sınırının e, dibindedir yani Cerablus. E, bu sebeple orada çok büyük bir mağduriyet oluştu. Şimdi biz e, operasyon başladığı andan itibaren, e, Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye girdiği andan itibaren hemen peşinden e, bizim ekiplerimiz de bölgeye girdi. Bu yönde herhalde Türkiye'deki ilk yardım kuruluşu ol, olduk çok şükür. Hemen e, yani Kızılay, Kızılay'ın da yardımlarını koordine etmek için, içeride koordinasyonu sağlamak için de elimizden geleni yaptık. E, Kızılay'da beş bin kişilik bir yemek dağıtımı yaptı hemen peşinden. Şu anda da düzenli olarak orada bir e, ekmek fırını açmaya çalışıyoruz. Hmm. Orada bir ekmek fırınımız vardı ama DAEŞ onu da kapatmıştı. Şimdi tekrar onu faaliyete geçirmeye çalışıyoruz. Ee, e, hani çocuklar Türk Silahlı Kuvvetleri içeriye girdiğinde büyük sevinç gösterileriyle karşıladılar kendilerini. Ve teşekkürler e, Türkiye, teşekkürler Erdoğan diye sloganlar attılar. Türkçe ve Arapça olarak. E, bu gerçekten inanılmaz bir manzaraydı. Bu çok önemliydi. Çünkü e, hani bu bölgeler daha önce çok sayıda el değiştirdi. DAEŞ'in, P K K'ya, işte P Y D örgütünün ya da Esed rejiminin çeşitli grupların elinde el değiştirdi. Hiçbirisinde halk böyle büyük bir güven duyarak e, ve sevinerek sokaklara dökülmemişti. E, biz iki üç gündür Cerablus'ta bunu görüyoruz.
Evet.